Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi geçen hafta bu kısımda kalmıştık hatırlarsak. yirminci yüzyıl felsefesinin temel özellikleri, problemleri ve ana akımları demiştik. Şimdi kısaca bir tekrar edelim. yirminci yüzyıl felsefesi gerçeğin ne olduğu, nasıl bilinebileceği, ele alındığı ve metafizik tartışmaların kendini hissettirdiği bir dönem olmasının yanı sıra dünya savaşları gibi toplumsal ve ekonomik düzlemde yaşanan değişimlere yönelik fikirlerinde oluştuğu bir dönem olarak karşımızda bulunuyor. Yani tam bir adeta dönüşüm dönemi olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Çağdaş bir felsefe olan ve belli bir coğrafyanın egemenliğinde olmayan yirminci yüzyıl felsefesi zaman içerisinde ne oluyor? Sistematik bir hale dönüşmeye başlıyor arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılın tarihsel seyrine bakıldığı zaman bilimin ilerleyişinin birçok alanda yeni çalışmalar getirdiği, bu durumda bilimde uzmanlık alanları fikrini açığa çıkardığı, evet uzmanlaşma fikri on dokuzuncu yüzyılla başlıyordu. Geçen hafta da söylemiştim. on dokuzuncu yüzyılla birlikte artık her alanda bir uzmanlaşma fikri ortaya çıkmaya başladı. Böylelikle bilim ve felsefe birbirinden ayrıldı. Bilim de kendi içerisinde ayrılmaya başladı. Çünkü artık uzmanlaşma fikri ne oldu? Dünyaya yayılmaya başladı. Daha öncesinde nasıldı? Elbette ki uzmanlaşma fikri yoktu. Bilim ve felsefe ve diğer disiplinler iç içe bulunuyordu. Ve daha önceleri doğa felsefesi altında toplanan bazı bilim alanlarının felsefeden ayrılıp bağımsız birer disipline dönüştüğü görülmektedir. Burası bizim için önemliydi. Çünkü doğa felsefesi adı altında bilim de yapılmış oluyordu. Bilimdeki bu gelişmeler filozofların bilgi üzerinde önemle durmalarına ve bilimi sorgulamalarına sebep oldu. Bilim nedir? Dolayısıyla yeni bir alan ortaya çıkacak. Bilim felsefesi alanı ortaya çıkmış oluyordu. Bu yönelim felsefenin kuramsallaşmasına da neden olmuştur. Felsefede de uzmanlaşmalar başlıyor ve çeşitli alanlarda derinlemesine çalışmalar yapılmış oluyordu değerli arkadaşlar. Ve bununla birlikte, bununla birlikte yirminci yüzyıl sonlarına doğru üniversite dışında çalışan filozof neredeyse kalmıyor. Neden? Çünkü uzmanlaşma fikriyle birlikte artık e, felsefe de üniversitelerde yapılmaya başlanıyor değerli arkadaşlar. Felsefedeki bu uzmanlaşma süreci felsefenin ne olduğu problemine teorik açıdan yaklaşılmasını sağlıyor ve felsefe yöntem kazanma eğilimi içerisine giriyor. Yani felsefeyi belli bir yönteme bağlama çabası içerisine girilmiş oluyordu.
yirminci yüzyıl gerek ekonomik gerekse devletler arası ilişkilerde bilim ve teknolojinin güç olarak kullanıldığı bir çağdır. Bilim ve teknoloji yirminci yüzyıla damgasını vuran en önemli faktörlerden bir tanesi. Bu güç üretim ve silahlanmada kendini açık bir şekilde göstermiş oluyordu arkadaşlar. Dünya savaşlarının yaşandığı bu dönemde politik ve ekonomik çöküşlerle yaşanan dramatik olaylar insanları umutsuzluğa sürükleyerek onların bireyselleşmelerine neden olmaya başladı. Elbette ki bu durum yeni felsefi akımların da ortaya çıkmasına sebep oldu. Örneğin varoluşçuluk, insanın kendini gerçekleştirmesi gibi kavramlar, insanın kendi seçimi gibi kavramlar ön plana çıkmaya başladı. Çünkü dünya savaşları büyük bir kaosa sebep olmuş oluyordu. Yaşanan olaylar insanların değer anlayışlarında değişimler meydana getiriyor. Neye değer vermeliyiz? Değerli olan hangisi? Değer nedir? Bunun gibi sorular ortaya çıkmaya başladı ve bazı değerler derinden sarsılmaya başlanmış oluyordu. Filozoflar çağın bu sorunlarına karşı duyarlılık gösteriyorlar ve bu durumu felsefelerinde de işlemeye başlıyorlardı. Evet değerli arkadaşlarım, bu videomuzda bu kadar. Diğer videomuzda artık yirminci yüzyılın problemlerinde sizlerle görüşebilmek dileğiyle. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.